Evet değerli dostlar, ben Alex EMY Ümit Yücel. Bugün 16 Ekim 2016 Pazar. Şu an İstanbul Karacaahmet Mezarlığı'ndayım ve sinema dünyasında güzel ismi olan kıymetli hanımefendi Aliye Rona'nın mezarına dua etmeye geldim, kabir ziyaretine. Bir dua edelim hep beraber. Evet, Aliye Rona Dilligil, sinema dünyasında güzel ismi olan kıymetli hanımefendinin mezarındayız. Allah mekanını cennet etsin, sevenlerine sabır versin diyorum. Sizlerden de duanızı eksik etmeyin. Türkiye'ye ve dünyaya mal olan bu güzel sanatçıları ve kendi aile akrabalarımızı, büyüklerimizin kabirlerini her zaman ziyaret edelim. Küçüklerimize örnek olalım. Saygılar sunuyorum. Alex EMY Ümit Yücel. Karacaahmet Mezarlığı'ndan, İstanbul'dan, dünyanın her yerinde olan tüm sevenlerime, dostlarıma, akrabalarıma ve oğlum Efe Mert Yücel'ime kucak dolusu selamlar sunuyorum.